Merhaba arkadaşlar, hepiniz üçün bir YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün arkadaşlarla, yani ekiple beraber beraber bir Sahikaşa diye bir <laughs> Sahikaşa diye bir <laughs> Sahikaşa
Kuzenime cips keyfi. <laughs>
Hayır aç ya.
adlı bir siteden herkesin en iyi olduğunu düşündüğü kategorilerden bir yarışma yapacağız. Ben en iyi en iyisi olduğunu düşündüğüm <laughs> konu ve futbolcuların piyasa değerini tahmin etme üzerine var.
En iyisi o.
Ondan sonra Ömer bize kiralık evler hakkında. <laughs>
Kiralık evler ne oğlum? Mal mısın?
Sen kiralık yapmayacak mısın sen?
Oğlum hayır ya, ev yani.
Tam kiralık evlerin,
Niye
Kira evler
hayır
kiralık ev diye vurguluyorsun ki
İstanbul'u
evlerin
ya?
Muslera kullanan insan gibi çıktı.
hayır evlerin evlerin kiralık e, fiyatlarını bulmaya çalışacak işte, öyle söyleyeyim.
Değerlerini. Ben de otomobilleri bulacağım.
Otomobilleri oyuna geçtiğimiz zaman hemen daha iyi. Futbolcu futbolcular üzerine ben başlıyorum direkt. Seçiyorum. Arkadaşlar Güney Kore'de bir otelde varmış. İki kişilik ve iki kişilikmiş burada. Sadece odaymış ve bunun ne kadar fiyat olduğunu bilmemiz gerekiyor. Otel odalarının fiyatlarını bilmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar
Sence ne kadar? Türk parasına göre
yedi bin,
ben on bin diyorum.
söylüyoruz.
sekiz bin.
Ne sekiz bin amına koydum ne? <laughs> Ben
Güney Kore.
on üç bin oldu benim. Yer çok iyi. Siz?
ne kadar söylüyor? Bence bir yirmi yirmi beş bin diyoruz biz. yirmi beş bin diyelim mi?
Nasıl diyor? Tek başına
<laughs>
Tamam <laughs> yirmi beş bin, yirmi beş bin.
ne amına koyayım?
Oğlum hızlı olun bak süre geçiyor.
Tamam yirmi beş bin, yirmi beş bin.
Tamam yirmi beş bin diyoruz.
Tamam.
on üç bin yazıyorum. Ben ne diyor? Daha yüksek yirmi diyor. Biz yirmi beş bin dedik. Bakalım ortasını bulabilecek miyiz ikimiz? yirmi beş bin dedik. yirmi bir binmiş ve biz kazandık.
Helal kardeşim ya.
bir sıfır.
Tam bir otelci.
He.
Adam otel odalarını biliyor ya.
Günübirlik Serkan.
Az kalmadı otelde.
Ulan amına koyduk.
<laughs>
O eve on üç bin diyen sanki ahırda yatıyor amına koyayım.
<laughs> Çok loş.
Güney Kore'de tekrardan bir evimiz varmış.
Oha. Sikerim yine Kore'nin.
dokuz nokta sıfır varmış şey.
Oğlum bu çok iyi.
Bunun ne kadar fiyat olduğunu tahmin edeceğiz.
Nesi iyi amına koyayım?
Ben biz bir otuz otuz beş desek mi acaba?
Dayı on iki diyelim.
Oğlum.
on iki on üç diyelim.
on iki ne? Numan on iki ne?
<laughs> Arkadaşlar ben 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 yirmi bin diyorum.
Şuradaki bir artı sıfırlık pansiyon bile on bin amına koyayım ya. Biz otuz beş.
Sen ne diyorsun? otuz beş diyormuşuz.
<laughs>
<laughs> Ya şuradaki bir yıldız.
Daha düşük.
Senin ben amına koyayım Serkan.
<laughs> Ya oğlum ne kadar ucuz olabilir ya?
on bir demişim ne güzel ben ya.
Lan bizim dediğimiz yer otuz beş dedik biz.
Hadi, hadi gönlünüz olsun.
on bir.
Bir de amına koyayım seni.
<laughs>
Amına gidek kalak.
Ne güzel on bir demiş.
Adam on bin dedi.
Gidek kalak amına.
Dinlemiyor ki sözümü.
<laughs> bir bir oldu arkadaşlar şu anda. Geçecek. Oğlum on beşe gidecek.
Tek kaldı yer ne olacak? Ya bizde kalıyor ya evde kalıyor zaten.
Tamam ama Serkan dediğini yapın. Serkan biliyor bu işleri.
Arkadaşlar Tokyo Japonya'daymış. dokuz nokta sıfır puanı varmış.
İşemler.
Ee, bir ve en büyük en büyük kısmı odayı söylüyor herhalde.
<laughs> on beş.
yirmi.
Arkadaşlar ben
Söyle
Lan duşa bak, duşa
<laughs>
kendi tahmini söyle.
bak. Bok gibi duşu var. on beş.
ben ben on dört diyorum.
Ya oğlum adam akıllı rakam söyle ama ne on iki lira?
Biz, biz on beş
on dört bin beş yüz o zaman. <laughs>
<laughs> Tamam hadi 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 on üç olsun.
on dört bin yüz elli.
Aman akıyım tamam.
Tamam.
on dört bin yüz.
Ah, on dört bin, on dört bin gir.
Aa koyduk.
E yüzü de gir amına koyayım, ben gir.
yüz koy.
Al yine biz kazandık.
Aa koyduk.
Aman koyayım.
iki bir.
Oğlum bu yarrak gibi bak sigara içmiyormuş bir de orada. <laughs>
Şu an iki bir arkadaşlar, biz öndeyiz.
Sikerim böyle işi ya.
Hemen tokatlıyoruz. Cezar Otel.
Oo. Ne demiş? Londra'daymış kendisi.
Aman Londra söylüyor.
Kendisi.
Suite'miş abi de.
<laughs> Vay.
Neymiş?
Suite.
Suite'in anlamı ne amına koyayım?
<laughs>
Söylüyor.
Ya.
Sana ne lan bizim keyfimizden? Osuruk. Mekan biz. Sana ne lan?
<laughs>
Dayı on dört diyorum ben.
Abi İngiltere oldu, ben yirmi diyorum. Ben yirmi de karar bulalım.
Siktir git yani.
Orta on sekiz diyelim mi?
Ben on altı ben on altı diyeceğim arkadaşlar.
on sekiz.
Biz on sekiz diyoruz.
Ama orospu bize yakın bir şey söylüyor amına koyayım.
<laughs> Orospu dedi.
<laughs> on altı dedi.
Hak etti.
on sekiz diyoruz.
Oo koydum.
on sekiz bakalım. on sekiz bin üç yüz.
Oo.
üç bir öne geçtik şu anda.
İşlere bak sanki her gün otel odalarındalar.
<laughs>
<laughs> Orospular mı?
Anantara Palazzo Neydi Roma.
Ve İtalya ve Roma, Roma'daymış.
Adamın ismi bile mükemmel.
Oda kahvaltılıymış.
Arkadaşlar direkt ben otuz bin diyorum.
Premium odaymış bir de bu. elli bin amına koyayım. Oğlum baksana şurayı.
Dayı kırk beş diyoruz biz.
<laughs> Ben otuz dedim.
kırk yedi diyoruz.
kırk üç, kırk üçte, kırk üçte.
Tamam Numan dedin.
Biz kırk üç.
kırk üç diyoruz biz işte Numan'la beraber. Daha yüksek diyor. Amına koydum.
Bizim kırk üç.
Tekirdağ'da mı kalıyor? <laughs> kırk üç diyoruz. otuz. Ay bir dakika.
Yo.
Sen kaç dedin?
otuz dedi.
otuz, otuz altı.
otuz altı idi. Biz kırk üç dedik. otuz altı.
dokuz var sizle aranızda.
Senan'da altı var.
Ben kazandım.
Bu kazandı.
Şu an elli diyor bir de amına koyayım.
<laughs> Tam ya kaybetti.
<laughs> Kaç? iki iki mi oldu?
Oy. Şu an üç iki biz, sen, biz öndeyiz.
Biz öndeyiz.
Siktirin ama neyse.
Kıbrıs'ta yine de varmış bir tane otel manzaralı otuz.
on sekiz, on sekiz.
Oğlum baksana şöyle nasıl on sekiz amına koyayım ya.
Oo. Arkadaşlar yirmi sekiz diyorum ben.
Biz yirmi beş yirmi beş.
Benim tahmin yirmi de kanka. Ya amına koyayım.
Oğlum yirmi sekiz dedi zaten bu adam.
Gir mesela.
yirmi sekiz, sen yirmi sekizini bir gir. Biz yirmi beş bin diyoruz. Daha düşük gir yirmi beş baba, yap yirmi beşi.
Bak.
Tam kazandık.
on sekiz desen kazanırım işte.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar dört iki ve son turumuz Ömer ne yaparsa yapsın biz kazanmış olacağız turu.
Ya son soruyu bilsem Joker.
Evet.
beş soru yerine geçer.
<laughs> Ee,
Tek atarsan Joker sen kazanacaksın.
Tamam.
Güney Kore'deymiş bu.
Yerden bütün otelde Güney Kore'de ya.
Yani sekiz nokta altı puanı varmış. Premium aile odasıymış kendisi. Family yazıyor adam benim aile odası.
üç <laughs>
Oo.
<laughs> Tahmin edelim Numancım.
on dokuz bin beş yüz.
Ben ben on iki binden fazla vermem buna.
Sen ya <laughs> on iki bin dedi.
Sen yarrak geçin. Gör şimdi onu amına.
Daha yüksek, daha, daha düşük.
<laughs>
Kaç lan?
Arkadaşlar Joker geçerli. Siz kaç diyorsunuz?
Tek atacaktın.
Siz kaç dediniz?
on. on değil kamera on. Ben on diyorum. Tamam tamam.
Dedin ya dedim.
Biz de ka-, kaç dedik biz? on dokuz bin beş yüz mü dedin sen?
Ha.
Sen on beş yüzün niye alaka amına koyayım? on binmiş ama.
İyi koyduk.
E koyduk. dört üç yendik sonuçta.
Ne oldu?
Ne oldu? Bir şey olmadı.
En fakirsi ben oldum
Ne ya he.
<laughs> Biz de seni yendik.
amına koyayım.
Arka.
<laughs>
Sen baksana, otele baksana kardeşim sen.
<laughs> Sen baksana piyasa, piyasa değerlerine. Arkadaşlar ben kazandım.
Ha.
Şu an iki bir oldu. En iyi olduğumu düşündüğüm konuda şu anda gerideyim.
Her zaman olduğu gibi.
Evet, her zamanki gibi. Kimi C
Kim ince? Ne lan kim
Kim diyor?
geldi.
ince? Hadi daha süre geçiyor.
Teşekkürler Kimi C.
Ben kim ince aşkına.
Ee, ben bir altmış beş milyon olduğunu düşünüyorum.
Siz kendinizi söyleyin.
En son Fenerbahçe'den gitti. Sen yap.
Oğlum o kadar var mı lan altmış beş?
Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Yüksek fiyatı da altmış beş yoktur bence. elli,
Siz kendiniz.
Abi elli yapalım biz ya.
elli beş, elli yapıyoruz biz.
elli beş, elli beş iyidir.
Tamam.
Tamam ben altmış beşten neyse biz sizinkini yapalım. İlk başta sizinkini yapalım. elli beş diyorum. Ne diyor? Daha düşük tahmin edin
<laughs>
Woohoo!
diyor.
Koyduk.
Kaybetti.
Ben de altmış beş demiştim arkadaşlar zaten.
<laughs>
Oyuncunun değeri kırk beş milyonmuş.
kırk beş.
Daha, daha yakın oldukları için onlar kazandı bu turu. üç bir oldu şu an toplamda. Şimdi bir sonraki oyuncumuzun turuna geçelim. Alex diye bir oyuncu
Evet.
Lan bana nasıl tanımıyorum ben bunları ya Fulham.
geldi. Alex ben adamı tanıyorum da değerinin ne kadar olduğunu bilmiyorum.
E çok tanırsın. Senin kankindir Alex.
Ben e, yirmi beş otuz arası bir şey düşünüyorum. O yüzden yirmi yedi diyorum ben. Siz diye kaç?
on beş diyorum ben ya.
on sekiz diyelim.
on sekiz ile hemen dedi olsun efendim.
Tamam ben e, ben yirmi yedi diyorum. Oyuncunun değerine sen kaç dedin? Daha düşük gir dedi.
Biz on sekiz dedik.
Biz on sekiz demiştik.
on sekiz dediniz. Sizinkinin sizin değerleri de gerilim be. Oyuncu yirmi beş milyonmuş değeri.
Amına koyayım. üç kim oldu?
Ben daha yaklaştığım için ben kazandım bu tur.
üç kim oldu?
Evet şu an tur üç iki oldu.
üç iki.
beş olan mı kazanıyor?
Aynen.
Son iki. Evet. Igor diye adındaki bir Real Sociedad'lı bir arkadaşımız gelmesi olsun.
Bunun değeri yükseğe benziyor Numan.
Igor şaşı bakıyor amına koyayım.
Igor.
Yaşı da çok genç değil ama yine de.
Igor'un ben piyasada en fazla on, on altı on yedidir.
Ben
Serkan sen ne diyorsun?
ben yirmi beş dedim. İlk kendi her zamanki gibi ilk kendi tahminimi gireyim. Ben yirmi beş olduğunu düşünüyorum.
Tamam biz düşük diyoruz ya.
Ne diyor bana? Daha düşük diyor. Sizinki kaçtı?
on yedi.
on yedi bende. on yedi milyon ve yirmi iki olduğu için ben kazandım. Ben
Aa,
Tamam üç üç.
yaklaşmıştım.
amına koyayım ya.
üç oldu ve son tur arkadaşlar.
Bilen kazanır.
Ve bilen kazanıyor.
Tamam Numan.
Şu an skor üç üç oldu.
Güzel bir topçu gelse de tahmin etsek. Lucas kim?
Lucas adındaki bir oyuncu geldi ve Lucas'ın piyasada ne kadar olduğunu bulmamız gerekiyor.
Fiorentina yaş yirmi sekiz Arjantin.
Son tur.
Arjantinli.
Hı.
Serkan sen ne diyorsun?
yirmi sekiz diyorum ben.
Ben yirmi iki diyorum.
yirmi sekiz diyorum.
yirmi altı Numan.
Bence en fazla sizinkini sizinkine bir gireceğim.
yirmi altı diyelim. Ne diyorsun Numan?
yirmi altı diyoruz.
Süremiz az.
yirmi altı diyoruz.
Hadi çabuk ol.
Daha düşük girdi. Ben kaç dedim?
Amına.
yirmi iki mi dedim?
yirmi iki dedim.
Ve on milyonmuş ve ben kazandım.
Amına koyayım.
Evet, hop çok ucuz lan.
Ta tahmini olarak yani en fazla arkadaşlar yirmi altı dedi.
Diago almış.
Ben yirmi iki dediğim için on binin en yakın olan ben olduğum için ve bu turu dört üç ile kazanmış oldum arkadaşlar. Yani kendim iyi olduğumu düşündüğüm konu.
Kendi iyi olduğu konuda bu kadar kıl payı kazanması
Sonra sıra sana da gelecek.
Tamam kar e, birazdan seni, birazdan seni de göreceğiz ama.
hissettiriyor sana. Utanıyor musun?
Can, hepimiz salladık şu an, hiçbirimiz otel fiyatlarını
Utanmalısın bence bundan.
Ya ama oyuncular çok
bilmiyoruz.
Hiç popüler topçu gelmedi ki.
tanımıyorum. Şu an e, kime geçtik? Numan'a mı geçtik?
Bende.
Şimdi sıra Numan'a geçiyor. Arkadaşlar bir tane Nissan Qashqai geldi ve ben ben iki buçuk milyon var mıdır?
Nissan Qashqai bir üç. Ben biliyorum piyasa. Kim iki söylüyor? E, maksimum iki buçuk var ona göre. Benim tahminim bir yüz. bir milyon yüz.
Tamam e, Serkan.
Ben bir milyon yüz diyeceğim.
Tamam sen bir kendine gir.
bir yedi yüz diyorum. Ben bir yedi yüz diyorum.
O zaman ortasına bu bir dokuz mu desek?
Ortası bir dokuz yüz.
<laughs> Amına koydum sana.
<laughs>
Hayır, benim söylemiş olduğum rakama göre ortası.
Ben
Hadi süre azalıyor. Ben yapıyorum kendimkini.
Tam ne diyor?
bin sekiz yüz yap sen bize.
Daha yüksek diyor.
Daha yüksek. Tam biz bin sekiz yüz, bin sekiz yüz diyoruz. bir milyon sekiz yüz bin diyoruz.
bin beş yüzmüş. Kim daha yakın olarak? Biz daha yakınız herhalde.
Biz daha yakınız.
Ben bir seçtim.
iki bin, iki bin dokuz yüz olarak yakınız.
Siz mi diyorsunuz?
Aha.
Biz kazandık. Şu an biz bir sıfır öndeyiz.
Lan bu kadar pahalı mıydı bu araba? Bu bomboş araba ya.
Ve Numan'ın en çok sevdiği
Memurdan.
<laughs> Neyse bu.
<laughs>
Renault Symbol geldi. iki bin on beş iki bin on yedi modelmiş bu.
altı yüz elli diyorum ben.
Bence biz biz de biz de altı yüz bin diyoruz o zaman.
beş yüz elli diyoruz biz.
altı yüz mi diyorsunuz? Orospu besi.
Ama bir de arada fark olsun. Biz de beş yüz elli diyoruz.
Evet.
beş yüz elli bin diyoruz. Daha düşük tahmin et diyor. Oğlum sen alta yat. Gidiyor zaten.
Kaç? beş yüz elli mi diyorsunuz?
beş yüz elli.
beş yüz elli bin diyoruz. Ne kadarmış arabanın fiyatı? beş yüz yetmiş beşe iki sıfır.
yetmiş beş.
Adam bu piyasa düşük amına.
Sokuyoruz.
Böyle kadar normal.
Holiganlık.
Benim gördüğüm daha yüksek.
Az önce ha?
Hani sarı siteden almışlardı lan?
<laughs>
<laughs>
Ya bir dört otomatik benzin iki bin on dört yüz seksen bin kilometre.
Volkswagen Passat geldi bir nokta dört model. iki bin on dört modelmiş. Ne kadardır? Numan ilk sen tahmin et.
X'e söyle lan yeter, hep ben söylüyorum.
Bence bir milyon var mıdır?
Vardır.
bir yüz müdür acaba?
bin üç yüz.
bir iki yüz. Biz bir iki yüz diyoruz Ömer'le.
Ben bir buçuk diyorum.
Tamam.
Oğlum biraz açık fark öyle arada.
Sana da kardeşim.
<laughs> Daha düşük gidiyor tamam.
<laughs> Numan kaybetti.
Amına koyayım ya.
<laughs>
Daha düşük gidiyor oğlum adam. Bir buçuk demedi mi?
Ha.
Yani.
Tahmin yapıyorum.
Tam kaybetmiş oluyor ya.
Ve oğlum niye bu kadar ucuz?
O ne kadar çok saçma.
Gide kalak amına.
yüz seksen bin kilometre salak.
Ama iki bin on dört mü? Yara gidek alak cebinde beş lira.
Kaç?
yüz seksen bin kilometreydi.
Baksaydı niye bakmıyorum onlara?
Daha baktım.
Şu an üç sıfır oldu arkadaşlar.
<laughs>
Yani
Sahibinden geldi. Renault Clio geldi. iki bin on dokuz model. Ne kadar olduğunu tahmin edelim. Bence bir altı yüz ellisi var mıdır acaba?
yedi yüz falan var.
Ama kaç kilometrede? otuz beş binde.
otuz beş bin kilometre.
sekiz yüz,
Ee,
yedi yüz elli diyorum ben.
sekiz yüz, sekiz yüz,
Ben yüz elli diyorum.
e, amına koyayım seni.
sekiz yüz, sekiz yüz.
yedi yüz dedim ya sana.
Woohoo!
altı yüz elli falan dedim ben.
Se- oğlum sekiz yüz ya.
yedi yüzü merak ettim. Mesela olsaydı
Tamam kaybettik zaten.
yedi yüz kırk.
Kim daha fazla? Sen kaç demiştin?
Ben yedi yüz dedim.
Tamam.
Tamam, num üç bir.
Şu an skor üç bir oldu arkadaşlar. üç bir biz Ömer'le beraber öndeyiz.
Clio gene yüzümü güldürdü amına koyayım.
Ya Numan en fazla bizi berabere bırakır bu sefer.
Yakıt cimrisi.
Yakıt cimrisi Hyundai bir nokta üç iki bin üç model.
Admira iki bin yedi iki bin üç model iki yüz yetmiş bin kilometre.
iki yüz yetmiş bin kilometre.
L P G.
Ben bunun bu arkadaşı araba arkadaşı.
<laughs> Buna iki yüz,
Ben dört yüz diyorum.
Hayır. Bence iki, e, üç yüz bin, üç yüz bin, üç yüz.
üç yüz, iki yüz, tamam.
üç yüzden kal. üç yüzden kalalım.
Tamam. iki yüz seksen
Bana güvenebilirsin.
diyecektim ben ama tamam.
Ne diyor? Daha düşük girdi. Biz üç yüz demiştik. Bakalım hangimizin ortası bir rakam çıkacak burada. Tam üç yüz otuz binmiş ve biz daha yaklaştığımız için biz kazandık.
üç yüz otuz. dört bir ve son soru.
Gidin gidin ya.
dört bir ve biz kazandık şu an dört bire. Az önce dört üç ben kazanırken en iyi olduğun konuda bu kadar mı yapabildin dedi.
Sesini keser misin kardeşim?
Şimdi geldi.
Son iki gün yetişen alır. Sembol.
Re Oy.
Buna kim üç yüz elli bin kilometre taksi çıkmasa amına.
Kaç? Oğlum bir de araba mahvolmuş lan.
Numan ne diyorsun sen?
Ee, üç yüz.
beş yüz bin diyorum.
üç yüz diyorum. Bu
Ben, ben dört yüz elli diyorum.
<laughs> De dört yüz elli.
tam dört yüz elli. Bu araba dört yüz elli bin verenin ben kafasına tüküreyim.
Serkan.
üç yüz, üç yüz, bak üç yüz.
üç yüz, üç yüz ideal.
üç yüz. üç yüz idealdir.
Düşür.
Düşür kardeş. üç yüz. At üç yüz bile, ben üç yüz olması vermem mesela.
üç yüz üç yüz.
üç yüz yirmi beş bin ve biz kazandık.
yirmi beş. beş bir.
Toplamda beş bir yenmiş olduk Numan'ı.
Ben düşük araçla bilmiyorum.
En iyi olduğu konu hakkında.
Ben lüks araçlar lazım.
O en mutlu olduğun günde
Şimdi anladın mı? Kimmiş o avludaki çocuk? Kardeş?
yendik. dört bir.
Bana daha yüksek araçlar lazım.
Bak.
Ne, ne amına koyayım?
Bundan sonra, bundan sonra sana araba araba yok kardeş.
Biz B, biz B M W'ciyiz kardeşim.
<laughs> Ya bana git ya.
Bak. B M W'yi de bilemedin lan.
Ben, ben...
<laughs>
Arkadaşlar normal, normalde Ömer ev yapması gerekiyordu. Ömer çok ısrar etti.
Evet.
Otel odaları, otel odaları diye.
Çok kısa eğitimde değil. Ev açılmadı diye yalan söylüyor. Nasıl yalancı sikmiyorlar nasıl olsa.
<laughs> Seçmiyor mu? Arkadaşlar şöyle üç tur oynamış olduk.
Bir tane çok çok var.
Ee, ben futbolcular üzerine tahmin değerlerine baktım. Ömer otel odalarına baktı. Numan ise arabalar fiyat, fiyatlarına göre baktı. Ve tek burada kazanan taraf ben oldum. Yani ben sadece yarışmadaki istenen değerleri ben bildim. Ömer kendisi dört üç kaybetti. Numan beş bir kaybetti.
<laughs> Ben bir farkla kaybettim. Numan sadece bir tane bildi.
<laughs>
<laughs>
Bence aynı şeyler bence hala.
Hayır, bence Numan cahil.
<laughs> Doğru.
Sen kaybettin. İkimiz de kaybettik.
Ama Ser- ama Serkan da yani bir, bir şey bilden değil.
Ona
Lan göte balı bildi
Sadece
futbolcu geldi zaten.
amına koyayım.
salladı.
Ya sektirin gidin.
Bir tanesini tam atıp tutturamadı.
Ya, tam atıp kim tutturabiliyor şu ana kadar zaten.
Ben tutturdum.
Ne tutturdu? <laughs> on binin kodu on sekiz bin.
Neyse arkadaşlar.
Tahmin verdim.
Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz birbirimize girmemizi istediğiniz daha fazla şey içerikte varsa bize de açıklama kısmına yazabilirsiniz.
Mesafe olarak değil arkadaşlar. <laughs>
Ee, şöyle ben kazandım. Bu yüzden çok mutluyum. Arkadaşlar kaybettiğinden çok mutluyum kaybettikleri için ekstra. Numan'da beş biri kaybetmesinden.
Mutluyum.
Ee, videomuzun, <laughs> videomuzun sonuna geldik.
Biz de mutluyuz arkadaşlar. Çocuk sevindiririz.
Kendinize hepinize iyi bakın ve sözü tekrardan bir arkadaşlar demek istediğiniz bir şey var mı?
Hangi bir arkadaşı? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Hepinize görüşürüz ve bay bay.
Hepinize görüşürüz.